Ha vardı le. Hadi bakalım.
Anlamak belki zor bir mesele.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bayağıdır Ali Biçim Mesut Can videosu izlemiyorum bu arada.
Ben de izlemiyorum.
Hey ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele.
Ne bu? Neyin şarkısı bu?
Güldür güldür.
Güldür güldür. Aferin, aferin.
Katıl hadi aramıza sen de söyle.
Oh be, bilmiyorum demedim.
Güldür güldür. Güldür güldür.
Ulan
Biz. Paşayı sen ver. Güzel, iyi başlangıç.
Kibrit yandı.
Bu başlangıcın sebebi bundan takribi 2-3 gün önce Güldür Güldür sahnesinde Tülüat adı altında bizim taklitlerimizin yapılmış olmasıdır.
Hocanın boynuna yılan koydum. Nasıl korktu ama?
Aa, kavak geldi
Taklitler aslında yaşatır mı Ali Hocam?
Hocam şöyle, Kadir Septi'ye düştük burada. Bundan yaklaşık 70-80 yıl önce, hatta belki de 100 yıl önce sevgili rahmetli İsmail Dümbüllü ile başlayan, hatta sahneye fırlatılan hıyara kim
Bu arada ben eskiden İsmail Dümbüllü sokakta otururdum, biliyor musun?
Nerede? Üsküdar'da.
Üsküdar'da. İsmail Dümbüllü sokak. Hey gidi be.
Vizitini düşürdü diyerek ta günümüze kadar gelen Tülüat Güldür Güldür de Ali ile Mesut'u taklit ederek tekrardan hayatımıza geri geldi.
Biz de bu arada onun için şirinlik olsun diye Onur Buldu'yu alalım dedik bu videomuza. Merhaba, nasılsın?
Rıdvan abi, Onur Buldu ile aran nasıl?
Sana telefon alacağım. Bulamadım.
Nasıl?
Onur buldu ya, beni bulamadı, aradı.
Tamam, pekala, pekala. Eda'cığım sen nasılsın?
Ne yapalım buna?
İyiyim abicim, çok teşekkür ederim.
Pekala, bursun kesilmedi, herhangi bir para trafiğin kesilmedi.
Çok şükür.
Patrondan alacağım var mı?
Keyto TV verin, hepiniz rahat oynayın.
Ondan ileride alacağım.
K, T, T, O, T, O. Bugün objektifin karşısında alışık olduğunuz iki isim, o isimlerin bir tanesinin bacısı ve Güldür Güldür'ün büyük yıldızlarından bir tanesi bulunuyor. Bugün sizlerle objektif karşısında olmamızın bir adet sebebi var. Önümüze gelen markasını bilmediğimiz yiyeceklerin hangi markaya ait olduğunu gözü kapalı bir tadım testinde anlamaya çalışacağız. İşin sonunda gerçek bir kayıp, para kaybının bulunduğu bir ceza var. Ofisteki 41 kişiye yemek ısmarlamak zorundayız.
Kral bu arada şöyle bir dipnot geçmeden de edemeyeceğim.
Nasıl bir dipnot?
Kral dedim.
Ha.
Yanlış anlama.
Kral.
Krallar, şampiyonlar.
Bir tane kral var, evet. Benim, evet.
Ha, taş kağıt makas yapmamız gerekiyor önce ki 9 tane ürün var. Taş kağıt makası kazanan 4 tane ürün yiyecek. Diğeri 5 tane ürün yiyecek.
Bir önceki videomuzu izleyen sevgili takipçilerimiz zaten
Tamam.
Sus bir dakika dur.
biz...
Kenardan RTÜK'ten nah yaptılar bana.
Çarpma bana da bir dakika. Bizim kazanmamız gerekiyor abi.
5 tane.
Ben 5 tane şey yemek istiyorum yani.
Hele bakın
Kim gelmiş?
Bir dakika.
Eda sende inanılmaz bir Türkiye evi paketi var ya. Taş kağıt makası.
Evet.
Kazanan 5 tane yiyecek.
Güzel içerik, evet.
Kaybeden 4 tane yiyecek. Okey?
Tamam, okey.
Ben de sana şunu vurgulamak istedim. Lafımı kestin ya.
Ha.
Ben de sana şunu vurgulamak istedim. İyi dinle.
Yanında bacım var. Güç alıyorsun 2'dir ama bak ben bugün sikimi yanımda getirdim. Hadi bakalım.
Nasılsın abi?
<laughs> Ya kaç yaşında adam ya. <laughs>
Eda'nın yüz ifadesi.
Yani ne diyeceğimi bilemedim bu şakaya.
Hep seni görmek istiyordum ya. Vallahi
Perişan edeceğiz onları, perişan. Lukaku.
Sevgili takipçilerimiz bir önceki videodan bilir. Kadir de oradan onaylıyor. Evet abi bilirler diyerek.
Sen nereye uyduya mı oynuyorsun? TürkSat mı çekiyor seni? Bak kamera
İnanılmaz derecede şanssız bir döneme girdin.
Şanslı mı şanssız mı?
Ben hemen bu taş kağıt makası bir 500 lira da kendimden koyuyorum. Kazanırsam 500 alırım. 500 lira da ben başlarım. Okey misin?
Ya ben isterdim ki...
Kendi paranı koyup kendi paranı mı alacaksın?
Hayır, 500 koyuyoruz, onu alacağım. Ondan 500 alacağım. Gel hemen.
Ya ben işin sonuna para girmesin isterdim. Takdir ettiğimi davranış.
Hazır mısın?
Mizah anladın mı? Dark mizah.
Hangisi?
Deminki.
Hangi kaçırdım?
Ha, mizah, kara mizah ha.
Hazırım.
Tekte mi üçte mi?
Tek. Uzatma.
Tek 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 olsun.
Tek.
Bir daha
Ya,
Ya hayır ya.
Lan tek.
Yine çekerek yaptı.
Tek dedim abi ben. Tabii tek dedik.
Tek ya.
Nasıl biz gördük?
Patron görmedi abi. Patron görmedi.
Kameralar gördü.
Bir daha, bir daha.
Kadir sesten de anlamışsındır.
Fokusu kaçırma dedim, o arada göremedim.
Ertan fokusu niye kaçırıyorsun Allah'ını seversen?
Aynen. Hadi hadi bir daha.
Bir dakika.
Hadi babaannem yardım et.
Tekte biter.
Fokusu böyle işte.
Ya sen niye
Ben konsantre olamadım.
Niye koyuyorsun bak?
Mesut bu videoda çok ofensif bu arada.
Evet bayağı.
Ofensif.
Böyle şeyler olunca kendime göre.
Hep öyle değil mi?
Onlar senin yüzünden 5 tane yemek yiyecek. Ben kahvaltı bile etmedim diyorum.
Tamam. Ya ne alakası var şu an bunun? Biz mi gözleri kapatıyoruz?
Evet.
Bak artık dayı mayı diyorum sana. Hani diyen de gitti yani. Patron gözleri kapatıyoruz.
Hepimiz gözleri kapatıyoruz.
Kapatalım.
Yemeği yiyecek olanlar gözlerini kapatır.
Dayı taş kağıt makası sen kazanmadın mı?
Senin sesine ne oldu?
Tamam, kazandıysa onlar başlayacak.
31. ergenler gibi ne oldu birden?
Bir dakika dur. Taş kağıt makası sen kazanmadın mı?
Biz kazandık.
Kazandım.
Tamam sen kazandıysan biz başlayacağız işte.
Tamam onlar kazandığı için onlar başlayacak abicim.
Tamam keseriz onu. <laughs> Keseriz şimdi anladım. Kapat bakalım gözleri.
Kapattık. Kapattın mı? Mesut bunu görüyor musun kaç?
Bizde o.
Yedi.
He.
Rıdvan abi bunu görüyor musun?
Bu görmüyorum ya.
Görmüyorsun. Okey 500 liraydı o. İnanılmaz güzel iki tane yemek geliyor. Çocuklarımızı mıh gibi kazınmış.
Size sadece bir şey söyleyeceğim. Beni bugün de dolandırmaya ne olur kalkmayın. Gözüm kapalıyken bana ikili menü ayağına kaktüs yedirmeyin. Çok eziyorsunuz beni bu aralar.
Bundan bize de var mı?
Var kızım var. Hepsi var.
Ve 2 dakika.
Benim yemeğim nerede?
Tamam.
Yemelerine yardımcı olabilirsin.
Tek tek mi deneyeceğiz?
Tamam yardımcı olacağım bir saniye. Bir dakika dur.
Ya patron bu bir şey yapacak. Ağda atacak burgerin içine.
Saçmalama ya.
Elinize aldığınız anda 2 dakika başlıyor.
Dur sen Rıdvan abiye uzat, ben de Mesut'a
Patron iki
Ne yapmaya çalışacaklar? Tahmin mi edecekler?
Hı hı.
Direkt bilirim Burger King'i. Hayatta sektirmem.
Evet ben de.
bu arada gayet iyi bir süre alır almaz.
uzatıyorum. Hadi gel başla. Bismillah de başla.
Ali'cim elime verir misin?
Aşkım dur.
Ya bu ne? Para yediriyor bana. Ne yiyor?
Para, keşke para yedirsen.
Eda geçiyorsun. Ne yediriyorsun bana ya?
E bir deneyelim ne olacak, tahmin etmeye çalış.
Ha deneyelim dur. Tekin Özellik. Doğru mu?
Doğru.
Bu arada bu bir hamburger.
Yalan söylüyorsun.
Size şık da verdi.
Söylemiyorum.
Dur lan önce patatesine bakayım.
<laughs>
Ben hamburgerleri patatesinden tanırım.
Patatesi kaybetti herif ya.
Oy hamburger de güzelmiş.
Patates burada.
Burger King, McDonald's, Burger.
Bu sefer ben de ajajına geleceğim.
Ay.
Bir şey diyeceğim çok iyi gözüküyor ya.
Bir şey diyeceğim, harbi bayağı güzelmiş.
Son 90 saniye.
Rıdvan abi ne zaman tahmin edeceksin?
Patatesine bakıyorum.
Ne sence bu ha?
Vallahi bakmıyorum.
Bunlar net bilemez ya.
Smokehouse o.
Yok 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 yok.
Niye mal mıyız biz Eda? Şimdi sana ürün ismine kadar vereceğim.
Tamam ver.
Vermezsem de benden büyük yavşak yok.
Bak yine senden büyük yavşak yok böyle konuşuyor hala.
Bunu tahmin edemezsen zaten.
Alttan gözleriyle bakıyor. Bir hile yapma
Hayır hayır bakmıyor
Abicim
ya.
abi, kapalı kapalı bakayım.
bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Gözlerim kapalı diye jest ve mimiklerimin değişmesini benden nasıl beklersin? Kapalı diye böyle mi yapayım? Abi nasıl yapacağız ya?
Baba kimse sana inanmıyor ki. Göz altından bakıyorsun ya.
Siktir git.
Süt kardeşlere döndürdünüz iyice burayı.
Evet Rıdvan Burger Lab dedi.
Söylüyorum.
Tamam söyle.
Ortak karar, hadi bakalım.
O nasıl ortak karar ya?
Siktir git ne lokma açosu ya. Burger lan bu.
Hadi bakalım.
O nasıl ortak karar ya?
Siktir git ne lokma açosu ya. Burger lan bu.
Ne diyor? Islak hamburger mi diyor Rıdvan abi? Oğlum bir şey desenize. Ulan yiyişiyor lan bunlar.
Ne oldu Mesut hani biliyordu?
Patron.
Ha?
Burger King devamı Mesut'ta.
Texas Smokehouse burger bu hatta bak o kadar
Ya
Ya baktı bu patron
söylüyorum.
of ya, ve en sevdiğim menünün sana denk gelmesi.
ya. Baktı ya.
Doğru değil mi? Benim de doğru.
Doğru maalesef.
Hadi bırak be. Patron şimdi biz kapatıyoruz gözlerimizi.
Ben teşekkür ederim.
Ya ananın ki Papa John's ya. <laughs> Az önce Hasret Bey'in kalçası girdi mi kadraja Ertan? Yorumlarda görürüz. Kimin kalçası o? Hadi bakalım gurme efendi.
Ah.
Haydi bakalım. Koklayarak tahmin edeceğim. Gelsin yemek.
Teşekkürler.
Sakin olun arkadaşlar ya.
Eda'cığım versene şunu.
Alamadım ki.
Bu el kimin?
Süre başladı, 2
Lan!
Tamam.
dakikanız var.
Git oradan. Bir dakika.
Dilimi bir koparıp vermiyor. Niye vermiyorsunuz?
Bu bir pizza.
Bir lokma versene.
Anasını satayım.
Seçenekleri söylüyorum.
Ramazan pidesi gibi kopartıyoruz şu an ya.
Gel gel neler oluyor.
Domino's, Pizza Pizza, Little Caesars.
Düşüneceğim bir dakika.
Düşüneceğim ayağına yarısını gömeceğim.
Edoş bir dakika. Bir sevgili arkadaşlar.
Ben biliyorum abi.
Bir kere söyleyebilirsiniz. Karar değiştiremez.
Hemen verelim mi karar?
Neredesin? Gel. Böyle gel.
Ha,
Domino's cevabı geliyor, izle.
Abim.
Mırmır mı?
Bilecek bence o.
Kulağına da değil, ensesine söyledi.
Eda.
Ne?
İnsan hiçbir şey duymuyorsun.
bu kızın bilmeme gibi bir olanağı yok ki zaten. Bütün jokerlere hakim.
Tabii ki de yok.
Telefon başında bekliyor evde.
Tekte atayım mı? Tekte. Patron verir mi kararı?
Ortak karar bak, ortak karar.
Bu arada bu pizzanın standardında olup da sadece video için içinde olmayan bir malzeme var. Onu bulamazsanız olmaz.
Aynen.
Ben normalde bir dakika, eğer bir
Aynen mi?
O ne?
pizzanın bir kısmı böyle lezzetli geliyorsa ananınki ya.
Mutlaka o gün bir kadınla tanışmışımdır.
Ben biliyorum.
Bu Züleyha ablanın pizzası.
Abi nasıl vakit kazanıyor? Ben biliyorum.
Oğlum gelsene, sen bana
Hazır mısın?
30 saniye.
Bak ben
güvenmiyor musun?
Ay yani artık zaman dolsun.
gel.
Hayır.
Ne?
Abi Eda kum saatini yemiş. Süreyi neyle tutacağız?
Ne? En son ne zaman yedin?
Söyledi zaten.
70'liğim var yani.
Mukbang
Zamanını bilmiyorum.
Hayır, en son ne zaman yedin?
videosuna döndü bu.
Zamanını ne bileyim sana bir ay önce mi diyeyim?
Karar vermeniz lazım.
Bir.
Eda ilk kararı sen veriyorsun.
Tamam.
Eğer kararım, benim kararım normalde pizza pizzaydı.
İki değil abi, ortak karar.
Ama Eda diyor ki benim yerime ortak kararımız Little Caesar. Neymiş? Doğru mu?
Doğru, bravo.
Yok yok. Açıyorum.
Seni sınadım, seni sınadım, seni sınadım. Bakayım pizzalarla aran nasıl?
Oy. Bakmayın öyle.
İftar yaptın daha, bırak şunları ya.
Güzel pizza.
Hepsini kaldıralım bunların, yoksa biz yemek yemekten.
Ben kaldım, hamburger kaldım oğlum.
Bacım bana hiç vermiyorsun ya.
Ay özür dilerim.
Dayı git ya.
Aç.
Ne bana da götünü yemek mi düşer? Gelsene şuraya geri.
Aa kimin götü, hadi tahmin edelim.
Ay
Ha, ver bir ısırık.
He, Ertan mı acaba? Ekşi biraz.
Ha, ya da Hasret Bey mi?
Kusacağım.
Lan düştü.
Ananı
Abi sen manyak mısın ya?
Oğlum düştü
kuşta bak nasıl uçuyor. Gel lan
Gel lan
sandım.
buraya.
bir bir. Abla söylesene bir bir diye.
He, uno uno.
bir bir.
Peki bir şey soracağım. Bu kadar markanın arkasında durmamızın sebebi nedir? Bu zaten gelip gidip Murat Bey geldik gittik 3-5 bir şey ateşlemediniz diye bağıran bir insanken.
Oğlum Little Caesar devletin pizzası değil mi?
<laughs> Ne alaka?
Özellikle pandemiden sonra restoran ve
Ya ne alaka?
Scaesar'ın kurucusu.
işletmelerini açamamış insanlar için tabii ki markaları zikrederiz.
Değil mi? Malatyalı.
Mesut, Rıdvan abi gözlüklerinizi takın.
Salak ya.
Ya oğlum.
Arkadaşlar.
Ya her video üstümü batırıyor bu.
Lan peçete sandım.
Tamam selpak sandık seni, abartma ya. Anasının nikahı, kart kurt, paşa bahçe.
Ürün soda, şıklar, Damla, sırma.
Hadi canım.
Hadi bakalım.
Bir teklifim var. Bu
Bir kere şişeden zaten Beypazarı olmadığı açık.
Evet, şişeden. Evet banko.
Damla sırma arası gidilir. Ayrıca Beypazarı'nın tadından anlamamak.
Mümkün değil.
Turu kaybeden oturur Beypazarı'nın üstüne, okey mi?
Aa çok tanıdık geldi.
Yok canım, içiyorum daha.
Rıdvan abi paket önünü kapatıyormuş, zoom yaparken göremeyiz dediler. Atın.
Ha, aynen Rıdvan abi.
Oo.
Neymiş?
Evet neymiş?
Sırma.
Soda.
Doğru.
İnişten anladım.
En son birlikte karar verecek.
Kral.
Tam nargile çıktı. Aa, sen manyak mısın ya?
Yapma, niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Ne lan, ne yaptık?
Üzerine yok, yanlışlıkla oldu.
Gerçekten mi?
Üzerime geldi, şimdi gerildim. Patron ben gerildim. Ben buraya gelirken Kadir ben sana ne dedim duyuyorsun değil mi?
Abi
Benim yedek kıyafetim yok dedim.
Kadir duyuyorsun değil mi?
Küfür edemediğim için.
Ben buraya gelirken ne dedim? Üstüme soda dökenin sülmü sülalesini dedim mi demedim mi?
Dedim sikeceğim birazdan. Neyse bu Beypazarı.
Rıdvan abi Beypazarı dedi.
Abi sırmadır bu, son kararım.
Eminim Beypazarı.
Lan takım arkadaşıyız biz.
Ortak karar verin.
Ortak karar verin hemen.
Sırma eminim amına koyayım. Beypazarı daha bol.
Ha, bunlar ne ortak karar verecek?
Oğlum bak şişe.
Lan eminim sırma olduğuna. Ben matematiğim var.
Abi okşa biraz.
Başka matematiğim var.
Abi lambaya püf de.
Tamam, ne diyoruz? Tamam Mesut söylesin abi.
Tamam Mesut sen söyle.
Damla diyorum.
Damlaya damlaya görülür ama damla değil. Tamam sen söyle Damla Bilic hadi.
Damlaskop. Damla damla.
Bravo.
Ya abi ya yine vurdular yine ya.
Ya sen niye değiştiriyorsun ki fikrini?
La ilk kararınız sırmaydı.
La ilk kararınız sırmaysa sonradan değişmez mi?
Patron biz de bakıyoruz gözlere. 2-1 bunlar önde. Dokunuyor muyuz patron?
Ürünü yardım etsene.
Oğlum biz sana yardım ediyoruz. Sen niye yardım etmiyorsun?
Ben de Ali abime yardım edeceğim.
Arkadaşlar Doktor Oktopus değilim. İki elim var. Hallediyorum.
Ya ananınki ya.
Abi sakın düşeyim deme bak.
Ali abi ürün burada.
Sakın mahvolur.
Nerede yavrum?
Biraz yukarı elini kaldır.
Ne bu ama?
Bak burada burada. Böyle düz gel.
Koku geldi değil mi?
Yok yok kokudan değil de.
Ya, aynen aynen orada. Biraz
Nerede ya?
Koktu değil mi?
aşağıda ürün.
Ya ürün aşağıda değil mi?
Aldım.
<laughs>
Ben sana söyleyeyim senin ürün nerede?
Rıdvan'ın götü burnunda.
Sepette. Versene ürünümü.
Al verdim.
Koydun mu?
Su baba bu.
Su baba mı? O nasıl bir türbe lan öyle?
Su baba. Aynen.
Ulan en azından biz de çaydı.
Beni alsana böyle.
Erikli,
Evet.
Delikli.
damla, sırma.
Evet.
Sırma.
Şişeden anlarsın.
Yine çok kolay. Üstündeki şişenin dokudan bile anlarım.
Evet.
Bekle ben de bir söyleyeyim değil mi? Ben de bir yudum alayım.
Al yudumunu al.
Susamışım.
Sırma.
Bir yudum su veren yok kardeşim be.
Nerede içsem tanırım.
Sırma diyorum doğru.
Davut dişli miydi patron? Sırma suları. Davut abi. Eyvallah. Yine içtik bedavaya suyunu.
Doğru mu? Doğru mu?
Doğru mu?
Doğru.
Hadi buyur tekte.
Sen hala yemeğe devam mı?
Niye yemeyeyim ki mesela? Sen burada baş soğan yerken ben bir şey diyor muydum sana?
Gözlerinizi kapatın.
Bu üründen bir tane var. İkisi bunu bölüşecek.
Nasıl ya?
Hadi bakalım.
Demek ki pahalı.
Ürün gofret.
Mesut'cum ben de elleyebilir miyim be?
Marka şıkları Ülker, Eti, Torku.
Kral.
Rıdvan abi bu sizin.
Söylerken ölecek bir gün ya.
Allah kabul etsin Rıdvan abi.
Bu da senin al.
Ne nasıl Allah'ım?
Ben poşetini elleyebilir miyim?
Versene elime ya.
Al.
Lütfen bak poşetini elleyebilirim.
Ya yine bana ambalaj yediriyor.
Bak ambalaj nerede?
Ya poşetini versene abla şeye Rıdvan abiye.
Lan adamın yediği şey.
Bak poşetten
Hayır
Hayır poşeti
bilecek.
hayır, poşeti elleme.
veremeyiz. Hayır.
Ver onu.
Evet son 30 saniye tahminleri alayım. Torku, Nestle, Nutella. Haydi.
Yediler ama hadi söyleyin.
Torku, Ülker, Eti.
Haydi.
Bir dur ya.
Bilmeleri lazımdı patron ya.
Torku.
Torku.
Sen bana güven.
Torku baba.
Ben Ülker çikolatalı gofretin tadını
Bu arada ambalajına dokunmaları lazım.
Niye? Hepsi aynı ki.
Öyle bir hakları var. O zaman diğerlerine de sırma suyu bardağa koyup verselerdi bakalım bilebiliyorlar mıydı?
<laughs> Evet.
Yanlış mıyım?
Bu arada çok mantıklı.
Nerede duysam severim.
Torku.
Aranızda Ülker çikolatalı gofret seven.
<laughs> Kim?
Torku bu. Net torku.
Torku.
Çünkü nesneyi de biliyorum.
Ya nasıl bildiler abi ya?
Ha!
Bak sen öyle bir ses tonu yapıyorsun ki senin ses tonundan anlıyor.
Bak çünkü hayır, etiyle Ülker'in tadını biliyorum.
Evet.
Bilmediğim torku kalıyor.
Ürün geliyor.
Geliyor mu? Haydi kapat Eda.
Tamam.
Ürün kahve.
Tamam. Ne kahvesi olduğunu mu tahmin ederim.
Kedi boku.
Aynen öyle. Yemen kahvesi.
Türk mü yabancı mı?
Markası Starbucks. Kahve dünyası Kara Fırın.
Başlıyor muyuz patron?
Oha, bu nasıl soru ya?
Kara fırın mı? Bir dakika, önce kahveyi tahmin etmek lazım.
Ulus'taki kara fırın.
Ne kahvesi bu? Nereden geliyor?
Önce bir yudum almak lazım.
Ulan biriyle kahve
Bir de kahve soğuk.
Bu kahve değil ki be.
içmeyeli o kadar oldu ki. E bu mırra murat ne?
Bu.
Ne?
Senin.
Ya.
Yani imkanı yok.
Starbucks değil bu.
Bak bak.
Starbucks olsa. Hey.
İkinci seçenek neydi?
Kahve dünyası Kara Fırın.
Bak kahve dünyası ve kara fırın arasında çok ciddi bir tercih vermemiz lazım.
Bu arada kahve 3 saattir bekliyor. Onu da göz önünde. 15 saniye.
Bak ya kara fırın ya kahve dünyası.
14, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Sussanıza, sussanıza, biz size saydık mı süre?
5 saniye.
2, 0.
Kara fırın.
Tamam sen söyle, ben okeyliyorum.
Yok hayır, kahve dünyası son.
Tamam.
Son mu?
Bir daha düşün abi.
Ay anasınınki ya.
Bir daha düşün. Bir daha düşün diyorsa diğeridir. Bir daha düşün diyorsa diğeridir.
Yok abi, kündeye geliyoruz.
Ha, hep öyle olur çünkü.
Kahve dünyası patron.
Bir daha düşün diyor. Aklını kullan.
Patron sonucu açıklayayım mı?
Ya niye aklımı kullanayım kahve tercihinde ya?
Açıklayayım mı?
Son 10 saniye abi.
Patron kara fırın çıkarsa hakikaten delireceğim ya.
Ne oldu?
Bilemem abi.
Ne bileyim hoşuma gitmiş yani.
Yumurtladın mı gıt gıt ne amına?
Ne söylüyorsan söyle.
<laughs>
Nasıl olsa beni dinlemiyorsun. Kendin ver kararını.
Sen ne söyleyeceksin?
Hadi ya.
Bilmiyorum.
<laughs> Aa!
Nasıl bilmiyorum.
Kara fırın belki.
Öyle bir marka yok.
Mesut sence ne bu?
Çibo.
Kahve dünyası.
Cevabını.
Tamam o olsun hadi.
Açın gözlükleri bak.
Ya anasının nikahı 50 kere sorduk ya.
<laughs>
İşte ben sana bırakmayacağım ki ben zaten bir şeyleri.
Ne sana bırakmayacağım ya.
Benim aklımdan kara fırın geçmiş.
Kaç kaç oldu şu an?
Bacı kardeş.
7-2 bizde.
3-2 Mesutlar önde.
3-2 ve 10.
Bizim 3-3 yapmamız lazım.
Mesut'un bilememesi gerekiyor şu an.
Zor.
Ver bana Mesut'un ürünleri.
Patron bizim iki kere bilemememiz lazım.
Evet avantajımız da var.
Bizde 5 ürün var yani.
Ananı sikeyim.
Ya of ya.
Sen nasıl tek de bilemememiz dedin ya?
Ya.
Dur 3-2 şu an.
41 kişiye yemek ısmarlayacaksınız. Hazır mısınız? Gözleri kapalı.
Hazırız abi.
Ne elimi tutmaya çalışıyor bir de ya.
Kim o ya?
Mesut.
Oha ooo!
Sıçarım ağzınıza ha. Yiyin yemeğinizi kalkın gidin.
Vallahi ürünü göremiyoruz baba.
Bak bunu niye kıvırdın?
Muhabbete kitliyor.
Ya Eda dalga mı geçiyorsun? 5 kat koruma var üstünde. Nasıl göreyim ya? Utanmasa gözlerime oyacak oyun oynuyoruz diye ya.
Ürünü gördüyseniz yorumlar altına yazın. Hadi bakalım.
Seyirci de mi görmüyor ürünü?
Bana da sonra azıcık versene. Oh.
Bunu Mesut'a ver. Rıdvan Baby.
Baby.
Tet tet teret teret be.
Ürün çekirdek.
Baby shark tık tık. Ay, tam istediğim ortama kahve,
Abi diğer ürünleri gör.
Ha görürüm evet.
çekirdek,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
sohbet.
Bak bak buradaki töre komedisini kaçırıyorsunuz. Tam istediğim ortam kahve, çakırdak.
Çekirdek, sohbet.
Eda mı dedi öyle bir şey?
Hala da diyor duyduğun üzere.
İyi.
Evet.
Bacının aksiyona kaymış.
Markasız çekirdek. Peyman çekirdek. Tadım.
Markasız derken tarafsız gibi mi?
Bakkaldan aldım.
Ya ona şey diyeceksin patrona. Walmart'tan almadık falan diyeceksin.
Söylesenize hadi.
Son 10 saniye.
Hadi senize.
Hadi taksi bekliyor.
Bu tadım değilse beni sen Allah'ım inşallah çıkıyordur diye bağırıyor ya.
Vallahi mı?
Torkunun çekirdeği aynen.
Tadım net tadım.
Yok kara fırının çekirdeği.
Ha, bak tadım testi 10 numara. Tadım da devam.
Tadım diyoruz.
Tadım diyor.
Mı diyorsun?
Tadım.
Tadım mı diyorsunuz?
Aynen doğru,
Son karar mı?
Tadım mı?
Evet, son kararları.
Aç gözünü kilitliyor.
Ay ananı ya.
Ulan bu lezzeti nasıl hatırlamazsın?
O ne ya?
Yerleştirmiyor patron ya.
Bakabilir miyim?
Ya nasıl hatırlamazsın o çitleme?
Ha ben Rayman diye okudum.
Rayman mi? Ya hadi lan oradan ya.
Diyor abi Rayman çekirdekleri.
Bir dakika 3-2 şu an. Bilirsek öne geçiyoruz.
Hayır,
Senden var ya iyi reklamcı olur ha Ali Taran.
Geçemiyoruz ya.
Sivaslı çekirdek yediniz mi? Çıto çıto.
Biz mi gözleri kapatıyoruz Hasret Bey? Pekala. Eda kapat gözleri kızım.
Kapatıyorum abicim.
Kapat. Çekirdeğini yemeye devam edebilirsin.
Allah'ım delirmek üzereyim ya.
Sana tükürdüm fark ettim.
Neden
Ben pembe. He.
Patron son ürün. Kazanırsak gidiyoruz.
Pembe.
Hayır abi, kazanırsam berabere Mesutların bilememesini bekleyeceksin.
Hala mı ya?
Yine mi? Nedir? Nedir bu?
Açayım mı ben diğerini de?
Aç aç aça dur.
Ha, bu nedir?
Dur Ali Ahmet'e ben vereyim.
Ha bu ne bu?
Rıdvan'ım bana sen ver. Afşinim. Verdin mi?
Ürün bir tavuk ürünü.
Ürün bir tavuk ürünü, bu martıda olabilir.
Yeme bak benim yemeğimden yeme. En sevmediğim şeyi bana yapma.
Dur tatlım, kahve. Bak yemek bu.
Adam mal mısın ya?
Bu yemek bu.
Şıkları söyleyeyim bir dakika. Popeyes, KFC, Carl's Jr.
Kars mı? Oy.
Nasıl orada da mı açıldı?
Tatlım burada da var.
Yeme.
Bu tarafta da bir şey var.
Tamam Rıdvan abiciğim.
Biri benim hamburgerimden yiyip duruyor bak.
Gel bir ısırık da senden alayım.
Mesut bak o pis tombiş ellerinle hamburgerime dokunup dokunup duruyorsun.
O nasıl bir hakaret? Hemen özür dile. Vallahi dava açarım size.
Pis tombiş eller.
Daha burada duranı var ya.
Pis tombiş el ne demek kızım? Ben bile yemem şu an ya.
Ama
Ama hakikaten çok pis tombiş elleri var ya. Patron bir şıkları bir daha alabilir miyim?
Popeyes, KFC, Carl's Jr.
Ay!
Burada ne arıyordun ki Eda bana denk geldin? Allah rızası için.
Seni içmek istiyordum.
Beni içmek mi istiyordun?
Bir dakika Popeye, bereket döner.
Öyle mi dedi ya?
Carl's Junior mu?
Aynen kral.
Popeyes bereketli.
Asla olamaz.
Babamın küçüğü.
Ben sana söyleyeceğim ne olduğunu.
Ben Carl's Junior'da hiç tavuk yemedim.
Oğlum ne yaptın amına?
Nasıl yiyeyim ki baksana Carl's Junior'da tavuk. Hey.
Niye söyleyeyim ki şu an? Bak kafama bir şeyler yapıyor ama bu.
Çünkü 15 saniye kaldı.
Kafama bir şeyler kafamda düşünceler.
Yapma oğlum otur ya. Otur ya. Baby TV'ye çevirdim.
15 Ne ara 45 saniye?
Son 45 saniye.
Aşko bende rahat ol.
Sen tahmin ettin mi şu an?
Evet.
Eda veriyor cevabı.
Şimdi mi sonra mı?
Ya bir saat sonra anasını. Şimdi tabii ki.
Popeyes.
Popeyes. Oh 3-3. 3-3. Şu an alan kazanır mı? Alan kazanır. Ay Yılmaz abi içeriğine be. Her seferinde söylettiriyor ya. Bir dakika 3-3.
Keyifler yerine geldi.
1 dakika.
3-3 olamaz abi ya.
1 dakika.
Ne oldu? Hile mi yaptılar?
Şöyle bir şey yapalım. Hepsini değiştiriyorsunuz. Bu sefer de ben değiştireyim. Dördünüz de gözleri kapatın. Tek bir ürün getireyim. Sonra cevapları söyleyin.
Budur işte. Adalet için alkış.
İşte cesaret, işte feraset. Peki bir soracağım.
İşte adam gibi adamlık.
Ne olacak sonra? Bireysel mi yarışacağız? Takımlar bozuluyor mu? Oy birleşme partisi mi?
Hayır, İki takım da birer kişi seçecek. Onlar cevap verecek.
Pekala. Benden Eda, senden.
Mesut.
Peki benden Mesut, senden. <laughs>
Gözleri kapatın.
Saçma bir şey geldi.
Abi herkes kapatsın, göreceğim.
Abi hadi gözünü kapat hadi.
Bana numara yapmayın.
Bana ne hadi ben de.
Hayır hayır, sen kapatma abi.
Niye ya?
Ben kapatmıyor muyum?
Yarışmayanlar kapatmasın.
Senle ben yarışıyoruz ya Mesut.
Bu defa şık yok.
Oha be.
Aynı ürünün iki farklı markası var. Herkes kendi markasını söyleyecek.
Pekala, inanılmaz. Hiç bok anlamadım Mert hocam ama galiba heyecanlı bir an bizi bekliyor patron.
Durex.
3 saniyede bir beni niye şu şekilde itekliyorsun?
Eda, alanım geniş olduğu için hareket yaparken istemeden
Ben de şöyle mi yapayım?
Kızı niye şu şekil itekliyorsun lan?
yapıyorum.
Kapat gözleri.
Bir dakika dur.
Dur.
Hile hurda olmasın. Yer değiştir.
Yer değiştir.
Rıdvan
Kızın yanında.
Abi onun yastığını ver, yastığını.
abicim sadece orada otur. Ben niye senin yastığına oturdum ya?
Aa lan adam berber yastığına oturuyor be.
Ne yapayım, yan çocukluğuma döndüm ya. Abi yanları alaburus yapalım.
Neredesin ya?
Kimse kimseye kopya vermesin. Adalet. Bakın arkadaşlar yılın en adaletli kanalı seçildik.
Tamam.
Lütfen biraz saygı ya.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam hazırız.
Ürün kola. Herkes kendi markasını söylesin.
Hasret ananı kime?
Abi mı geçiyorsunuz ya? Bu ne şakacı TV ofisine döndü. Şuna kola açamıyoruz.
Süreniz başladı 15 saniye. Hadi baba.
Önce cevap veren mi kazanır?
Bunun soğuğu yok muydu ya?
Doğrusunu bilen.
Önce...
Eda'cığım almıyordum hemen.
Aldım dur.
Bu ne dayı?
Mesut'cum birazcık içsene.
Peki bir şey soracağım. İki markadan biri olduğuna emin miyiz?
Evet.
Söyleyebilir miyim?
Bekler misin?
Seçenek yok Eda.
Seçenek yok.
Eda tekte atacaksın.
Seçenek yok, sadece tahmin.
Tamam atıyorum şimdi, kafana atacağım zaten.
Hazır mısın Edoş?
Hı.
Sen hazır mısın? Mesut yaş kaç?
Aynı anda söyleyeceğiz, tamam mı?
Aynı anda mı patron?
Tabii. Ben 3 dediğimde ikisi de markasını söyleyecek.
Tamam.
1, 2, 3.
Pepsi.
Coca-Cola.
Açıyorum.
İyi de Pepsi ne anasını satayım?
Pepsi aa!
Pepsi'nin 50 bin tane şey var.
Allah canımı alsın Pepsi Lime de diyecektim. Çok üzülmeyin diye demedim.
Diyeceksin o zaman, bunun çok farklı bir tadı var yani.
Ne olacak şimdi?
Yine berabere.
Demesi gerekiyordu ama Murat Bey.
O zaman yine aynı marka. Final Rıdvan'la ben.
<laughs> Aynı marka diyor bir de.
Ne?
Hayır lan, aynı konsept işte yani. Aynı içecek, aynı sıvı, aynı likit.
Videonun son kapışması gacı olimpiyatları olmazdı zaten kral.
Ama Murat Bey bakın bu normal bir kola değil, söylemesi lazımdı.
Kimle kim kapışıyor?
Ne var ya?
Senle Rıdvan.
Hadi.
Allah!
Bardak da getir Ertan.
Yer değiştir.
Mazlumlar kapışmaya başladıysa çok kötü bir şey var.
Hazır mıyız Ertan? Gözleri kapatıyoruz.
Kapatın gözleri.
Mesut'un uğurlu gözlüğünü
Burada belirleniyor mu kazanan? Evet.
de tak. Patron niye?
Size bir şey diyeyim mi? Ne oluyor lan?
Abi elleri pamuk şeye sürme ya.
Bir Fransız filmi izlemiştim. İnsanlar uzuvlarını tutup ping or pong diyerek doğruyu tahmin ettirmeye çalışıyorlardı. Fransızca bilen arkadaşlarımız bunun ne olduğunu bize aydınlatabilir mi yorumlarda?
Acaba.
Fransızca bilen aramızda yok mu? Nasıl YouTuber'ız lan biz?
Ya.
Birimiz sava ete büyen diyemiyor mu?
Sabah tabii ya.
Hadi Je m'appelle Ali biçimi de ver, kalıbın bitsin. Başka ne biliyorsun ki?
Ha, Johnny Pasif
Je m'appelle Ali biçim mi?
Evet.
Kes köse? Ha ne oldu?
Ha.
Ha kes köse, ha ne oldu köse ha?
Aynısını ben yapacaktım.
Geldi ürünler.
Çok kötü bu.
Ya.
Ürünler geldi. Marka yok yine.
Ne bu?
Nerede, nerede, nerede?
Bir saniye sakin sakin.
Bir dakika.
Aynen. Abicim gel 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 sesime.
Eda, kızım bin taksiye git.
Sesime gelmiyor.
Benim olay başka yere gidiyor.
<laughs>
Ne bu?
Lan elini niye sokuyorsun?
Tadına bakman gerekiyor.
Sıcak mı soğuk mu diye.
Kötü bir şey değil, sen
He.
Bu defa önce söyleyen kazanıyor.
sadece tadına bak.
Şartlar değişti hemen.
Tamam.
Nasıl ya?
Ha, şartlar değişti tekila.
Hemen hızlı bir şekilde tadına bak.
Kim önce söylerse o kazanıyor markayı.
Hızlı bir
Nasıl ya?
Ne ki bu?
şekilde.
Kahve bu.
<laughs> Nasıl bu ne?
Kahve bu. Bir dakika neydi lan?
Çok zeki.
Nescafe Espresso.
Onu öyle. Aç abi. Bak buraya.
Bildim.
Oo.
Doğru mu?
Doğru.
Tekte bildim. Tekte bildim. Ne?
Hadi hadi hadi.
Mert Hoca'ya, Ertan'a, baba, patrona, Bora Bey'e, misafirimize Hasret Bey'e, Kadir'e. Kadir ne içiyorsun? Ne yiyorsun? Bir şey söyle! <laughs> Adını yiyorsun. Her şeyi ısmarlayacaksın. Patron eğer ki 41 kişiye yemek ısmarlamazsa ağzını sıçarız onun. Tamam mı?
Oradan da paylaşacağız abi.
Bir şey diyeceğim. Bu pırs niye hiçbir şey ödemiyor?
Bir şey diyeceğim.
Biz konuğuz.
Sen fasulye misin?
Ha, evet, aynen biz konuğuz, biz
Ve evet biz konuğuz.
Hayır, Mesut onun büyüğü.
ödemeyecektik zaten.
Mesut ödeyecek. Patron.
Evet Mesut benim
Bir şeyle daha taçlandıralım ya.
Ulan bir şey diyeceğim.
41 yemek istemiyorum.
Bizi ilk defa izleyen adamlar bunun büyüğüyüm sanacaklar.
Bir şey daha olsun ya.
35 yaşında bu. Bu niye ödemiyor?
Sen 35 yaşında mısın?
31 yaşındayım.
Çıkar lan kimliğini.
Gel
31.
<laughs> Gelin arkadaşlar, sevgi mesajı vereceğiz.
29 yaşındayım ya. Gel hadi hadi hadi. Sevgi, dostluk ve barış.
Ben çok bunaldım bu oyunlardaki tutumdan ya.
Şeylerini buraya ya. Niye kaybediyorsan kaybediyorsun.
Yalan dolan hep yani bunlar.
Yapacak bir şey yok.
Sevgili arkadaşlar.
Ha, Rıdvan girsin.
Nefes alamıyorum.
Ne oldu ya?
Mesut sen kapat.
Iş.
Vallahi nefes alamıyorum.
Bak nefes alamıyorsun benim kaldı.
Göğsüme göğsüme. Mesut sen kapat. Vallahi sen kapat.
Hadi sene.
Düşünüyorum lan, kuruyorum o sırada.
Ne Haliç Kongre'ye mi geldik?
Ha.
Ne?
Yap.
Dur kapatsana.
Yapma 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 yapma.
Kapandı.
Kapanma.
Kapatıyoruz.
Söylesene bir şeyler.
Ha, patron çıldırdı. Ya burada şey dememi falan mı istiyorsunuz?
Abi ben Adana'ya gideceğim. Biraz hızlandıralım hadi.
Patron Adana'ya gidiyor.
Aa, adam Adana'ya gidiyor. Ha.
Sevgili patrona şimdiden bize birer tane aldığı için iPhone 12 Pro için canı gönülden teşekkür eder. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.
Bir de Adana'ya
Ulan beş.
Şeyler.
iPhone 12 Pro almaya gidiyor bu arada.
Tabii tabii.
Tabii, Pozantı'nın iPhone 12'si çok meşhur.
Patrona moral alkışı, moral.
Abi senin dilin ağzına büyük mü geliyor?
Evet.
Canın gövdene büyük mü geliyor?
Çıkarsana abi.
Evet.
Dilini bir çıkarsana abi. İyice çıkar. Şöyle bir salla bakayım.
Ne yaptım be?
Abi ne diyorsun ya?
Bak hatta bacım burada olmasa.
Ne yaptım be? Ulan anam babam izliyor, ne yaptın?
He, tamam mı? Pantolonla büyük gelen şeyler de var.
Bunlar ordusu yapsın abi. Çok güzel.
Pantolon balığı.
Yılanlar ortasına düşmüş.